Galatasaray'ın sezon başında da ilgilendiği iddia edilen Lucas Beraldo bu kez parçalıyı giymeye çok daha yakın olabilir. PSG geçen sezon Ocak ayında Sao Paulo'dan 20 milyon euro bonservis bedeli karşısında aldığı sambacı sol stoperi satmaya karar verince menajerler sarı kırmızılıların kapısında bitti. Sol stoper arayan Galatasaray'a Beraldo'yu çok uygun şartlarda nasıl getirebilecekleri konusunda briefingler verdiler. Abdullah Kavukçu'yu ikna etmeye çalıştılar. PSG bu kış satacak. Stoper Lucas Beraldo, yaklaşan transfer döneminde Paris Saint-Germain'den ayrılabilir. Fransız Foot Mercato'dan alınan bilgilere göre PSG yönetimi 22 yaşındaki Brezilyalı oyuncuyu bu kış satmayı düşünüyor. Bu ayrılık geçen sezon 3 büyük kupayı kazanan Fransız ekibinin transfer bütçesini önemli ölçüde artırmasına olanak tanıyacak. Devler Ligi'nin dışında kaldı. Son haftalarda, teknik açıdan sol stoper oyuncu nadiren ilk 11'de yer aldı. Mevcut Şampiyonlar Ligi sezonunda henüz tek bir dakika bile forma giyemedi. Brezilya medyası Flamengo ve Palmeiras'ın ilgisini bildirirken, Beraldo Dünya Kupası'nı düşünerek Avrupa'da kalmayı tercih ediyor. Milli takım formasıyla şimdiye kadar 5 maça çıktı. Pek çok şartı karşılıyor. Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı her ne kadar kaptanlığa, Icardi sürekli oynamadığı için, yükselse de sezon başından beri yerine bir sol stoper arayışı var. Okan Buruk bu mevkide boşluk olduğuna inandığı için Ocak ayında da yapılacak transferlerden birinin sol stopere olması bekleniyor. Beraldo konusunda en büyük avantajlardan birisi ise 2003 doğumlu olması. TFF'nin genç oyuncu kıstasını karşılayan oyuncu olarak ideal hedef olarak öne çıkıyor.